Evet arkadaşlar, Brüksel'deyiz. Brüksel Expo Salonu. Burada hummalı bir çalışma var. Dünyanın her yerinden gerek Türk vatandaşları, gerek Belçikalılar, gerek Faslılar getirdikleri eşyaları Atomium'un yanındaki sergi salonuna on bir numaraya getiriyorlar ve burada gönüller çalışarak ürünleri kartonluyorlar, paletliyorlar, ayırıyorlar. Gerçekten ihtiyaç olan ürünleri tırlara yerleştiriyorlar. Şu ana kadar Türkiye'ye çıkan kaçıncı tır bu?
Vallahi bildiğim kadarıyla bir yirmiye yakın tır çıktı. Artık bir beş altı tane de beş veya altı tane de bekliyoruz şu an gelmelerini. Tırımı getirdim. Yüklenince yola çıkacağım ben de.
Sen mi götüreceksin?
Ben kendim götüreceğim. Elimizi taşın altına koymamız lazım yani Türk firmaları, nakliye firmaları olaraktan. Brüksel'den dün on yedi tane çıktı.
Herkes bir işin ucundan tutarak yardımcı olmak istiyor. Böyle arabalar geliyorlar, eşyalarını bırakıyorlar. Daha çok ihtiyaç ürünleri, çocuk bezleri getiriyorlar. Burada eşyalar ayrılıyor, paketleniyor.
Bugün bizim burada dördüncü günümüz. Pale on birde artık burayı şöyle kabullenmemiz gerekiyor. Artık Belçika'nın her tarafında, özellikle Brüksel'e karşı söylemiyoruz. Burası artık bir lojistik merkezi olarak algılanmakta. Bütün yardımları biz burada alıyoruz, paketliyoruz. Uçakla, kargoyla, tırla gönderiyoruz.
Bayan elbisesi getiriyorsanız buraya getiriyorsunuz. Bölüm bölüm ayırmışlar. Erkek kıyafeti ise buraya. Kolay gelsin. Çocuk kıyafeti için bebek, hijyen eşyaları burada paketleniyor. Evet, bir adet koltuk değneği var. Ayakkabı, elektronik eşyalar.